Hepinize merhabalar arkadaşlar, ben Gold Gamer Oğuzhan ve bugün sizlerle birlikte GTA 5'te en zor hareketleri inceleyeceğiz. En iyi hareketleri inceleyeceğiz. <clears throat> Yani imkansızları, enleri izleyeceğiz ve başlayalım. Evet. Bayağı iyi. Bayağı iyi hareketler var. Bu ne yapıyor? Of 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 abi müthiş. Süper hareketler. Abi bunları nasıl yapıyorlar ya? Bizim yaptığımız tek şey bisikletle zıplamak, o kadar. <laughs> Of of. Bu müthişti işte. Bu ne yapıyor? Oha, adam havada. Oha. <clears throat> O patladı. Öldürdü. Ulan helal olsun lan. <laughs> Of be. Adam biliyor işini beyler, adam biliyor. Adam biliyor şimdi işini. <laughs> Hadi be. Yok artık. Abartma. Oha. Bir dakika, park mı edecek? Oo iyiydi ama bu kadar da değil. Ama güzel. Oha, ben de televizyonun içinden geçecek sandım. Şeyde kaldı. Üstünde, yuh artık ya. Ama bak ben bir tek böyle zıplayabiliyorum. Bu kadar yapamıyorum. İmkansız. Adamlar neler yapıyor ya. <clears throat> Bıraksak daha delecekler. Abi şunlara bak, adam uçuyor bildiğin ya motorla. Oha oha, abartma. Abartma. Abi yapma, kıskanıyorum. Ben yapamıyorum. <laughs> Bana da öğretin abi. Adam ama motorla uçma taktiğini biliyor ya. Bildiğin uçuyor motorla. Bu ne yapıyor? Ne var bunda? Güzelmiş. Oo, güzel patlattı. Öf. Oo, güzel öldürdü. Uf uf uf. Adam biliyor iyi. Uf. Uf. Bu da müthişti abi. Müthiş hareketler var. Nasıl yapıyorsunuz ya? Yok artık, üstünde duracağım deme. Deme. Of. Tam kafadan.
Abi vurdu. Helal lan. <coughs> Arkadaşlar hastayım, sesim kısık, kusura bakmayın. <coughs> Allah'ım. Abi adamlar yapıyor, yemin ederim işini biliyor adamlar. Bunlar işini en iyi bilenler. <laughs> Of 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 of. Abi ne yapıyorsun ya? Ne yapıyorsun ya? Ayıp ya. Kıskananlar var. Adam coştu lan. Bu ne yapıyor? Bak iyi bir şey bekliyorum bundan. Adam uçuyor motorla. Oha. Oha. Bir alkış alalım. <laughs> Abi adamlar neler? Oha. Oha, evin apartman orasına göt kadar göt kadar yerden geçti. Abi. İyice abarttılar. Abi yok artık ya. Tamam anladık ya. Adam arabayla uçuyor. Stand. Bu ne yapıyor? Güneşin oraya kadar çıkmış. Ne olacak? Ne oldu şimdi? Ha, tam nereden atlıyor? Of. Bir dakika. Bir tane daha vardı. Öbürünü de bulalım da. Hı, öbürü de bu. Bakalım. Bakalım bakalım. Bakalım bakalım. Şimdik izleyek. Oha, onun üstüne çıkacağım değil mi? Of. Abi. Milyonda bir oraya çıkmak ya. Adam nasıl çıkıyor ya? Sen ne yapıyorsun lan çılgın? Oo, of. Oh, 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 oh. Oh, oha, oh, oha. Adam uçuyor bildiğin. Abi adam uçuyor. Bu ne? Oha, tank uçuyor. Ha, yer çekimini mi açmış? Yok. Bilmiyorum, anlamadım.
Bu neymiş? Bu ne? Ha, tamam. Oha, dibinden geçti. Bu ne yapıyor? Bu uçuyor. Of. Of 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 of. Bu arada oyun clock. Teşekkürler videonun. Oo, efso. Efso oldu. Oradan geçecek mi? Geçti. Bravo. Oradan geçer mi? Hayır. Oo. Oh. Lan. Kim lan bu? Adresini verin, adresini. <laughs> Oy, ok oraya çıkamaz abi, abartma. Abi abi. Abi bu ne ya? Adamlar neler yapıyor ya? Uf be, uf uf be. Bakın Dream'le kısa yol oluşturuldu. <laughs> Yok artık, oradan geçecek mi? O arkadaşına bak, o da geçiyor. Oh, iki efso. Adamlar aynı hareketi yapıyor. Vay be, eight be. Uf, efso orada. Ne yapıyor? Uf. Güzel. En sevdiğim helikopter o ya. Evet, evet, evet. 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 Uf lan. Oo, helal. Çilgin ya, çilgin. Sen ne yapıyorsun? Vurdu. Tam kafa. Ha, küçük. Hadi coştur bizi. Oo, nereye uçuyorsun? Abi. Of of of. Müthiş vurdu ama. <laughs> Vur bana. <laughs> Oo, müthiş geçiyorlar. Abi. Bu helikopterin adı neydi unuttum ya. Ay bu uçağın adı neydi unuttum. Oh, oh, oha. Oha. Abi neler yapıyor? Of, vurdu. Adam. Of. Bu ne yapıyor lan? Ha. Of, tam üstüne.
Sen ne yapacaksın? Ben göremiyorum ha. Ne yapıyorsun, ne yapıyorsun? Oo, vurdu vurdu, oradan çıktı. En sevdiğim şey <laughs> sırada böyle yapmak. Oo, geri üstüne uçtu lan. O da çok güzeldi. Ben böyle hareketlere bayılıyorum ya. Oyun vallahi oynamaktan daha zevkli. <laughs> İzlemesi. Ama görüntü kalitesi düşük ya. Oha! Ben onun içinden geçecek sandım. Adam içinde durdu. Yok, vuracağım deme, vurdu. Of, öldü. Sen ne yapıyorsun? Çıktı çıktın çıktı. Çıktı lan. Oha. En üstüne çıkan var mı acaba? Oo, Efso müthiş geçti yalnız. Yalnız müthiş geçti. Adam. Hop. Bam. Adamlar Efso ya. Efso of. Abi görüntüye bak. Milim milim. 89 görüş açısıyla. Of. Milim ya. Abi milim kalmış ya. Bu ne yapıyor bu çilgin? Bam. Bu ne yapıyor lan? O kafasının, adam kafasının üstüne düşseydi iyiydi. Oo, bir yerden atlayıp öbür denize geçti. Helal. Helal. Of of, hadi coştur bizi küçük. Oo. Hadi lan. Hadi bir yaparsın yaparsın, düş oraya. Düş önüme. Ha, bu son. Neyse arkadaşlar. Bugünlük GTA 5 videosu bu kadar. GTA 5'te en iyi hareketler videosu bu kadar. Bir sonraki failleri falan çekebilirim. Abone olup like atmayı unutmayın arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Abone olup like atın. Hoşçakalın. Bay bay arkadaşlar.